Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde hukuka uygunluk nedenlerine devam ediyoruz. Üstün nitelikte özel veya kamusal yarar. Üstün nitelikte özel yarar. Türk Borçlar Kanunu madde 63 fıkra 2 hükmü üstün nitelikte özel yararı hukuka uygunluk nedenleri arasında saymıştır. Üstün nitelikte özel yarar özellikle rıza beyanında bulunamayacak kişilere yapılacak tıbbi müdahaleler açısından önem arz eder. Rıza açıklamasında bulunamayan bir kişinin yasal temsilcisi yoksa veya hazır bulunmuyorsa hastanın rızası aranmaz. Bu halde tıbbi müdahale yapılacak kişinin özel nitelikte üstün yararı söz konusudur. Bu durum aynı zamanda kanunun verdiği bir hakkın kullanılması durumudur. Hasta Hakları Yönetmeliği madde 22 hükmüne göre kanunda gösterilen istisnalar hariç olmak üzere kimse rızası olmaksızın ve verdiği rızaya uygun olmayan bir şekilde tıbbi ameliyeye tabi tutulamaz. Hasta tedaviyi reddedebileceği gibi onun rızasıyla başlanmış tedaviyi durdurma hakkı da vardır. Hasta Hakları Yönetmeliği madde 25. Hastanın tedaviyi reddetme hakkı pasif ötenazi olarak nitelendirilir. Asıl olan hastanın rızasının alınması olmakla birlikte hastaya müdahale yapılırken yapılan işlemin genişletilmesi gerekliliği doğduğu hallerde müdahale genişletilmediği takdirde hastanın organ veya fonksiyon kaybına uğramasına yol açacak tıbbi zorunluluk bulunuyorsa rıza aranmaksızın tıbbi müdahale genişletilebilir. Hasta Hakları Yönetmeliği madde 31 fıkra 4. Kanserli bölgenin alınması için hastanın vücudu açıldığında yayılmanın görülmesi halinde ayrıca rıza alınmaksızın yayılan bölgelerde temizlenebilecektir. Hasta Hakları Yönetmeliği madde 24 fıkra 7 hükmüne göre hastanın rızasının alınamadığı, hayati tehlikesinin bulunduğu ve bilincinin kapalı olduğu acil durumlar ile hastanın bir organının kaybına veya fonksiyonunu ifa edemez hale gelmesine yol açacak durumun varlığı halinde hastaya tıbbi müdahalede bulunmak rızaya bağlı değildir. Bu durumda hastaya gerekli tıbbi müdahale yapılarak durum kayıt altına alınır. Ancak bu durumda mümkünse hastanın orada bulunan yakını veya kanuni temsilcisi, mümkün olmadığı takdirde de tıbbi müdahale sonrasında hastanın yakını veya kanuni temsilcisi bilgilendirilir. Ancak hastanın bilinci açıldıktan sonraki tıbbi müdahaleler için hastanın yeterliliği ve ifade edebilme gücüne bağlı olarak rıza işlemlerine başvurulur. Buna göre hastanın organ kaybına yol açacak derecede ciddi bir tehlike bulunduğu takdirde hastanın rızası aranmaz. Hasta Hakları Yönetmeliği madde 25'te düzenlenen tedaviyi reddetme ve durdurma hakkının kanunen zorunlu olan hallerde söz konusu olmayacağı, kişilik haklarını koruyan Türk Medeni Kanunu madde 23 hükmüyle birlikte değerlendirildiğinde hayati tehlike olan hallerde tedavinin durdurulamayacağı ifade edilmektedir.
Üstün nitelikte kamusal yarar. Türk Borçlar Kanunu madde 63 fıkra 2 hükmüne göre üstün nitelikte kamusal yarar hukuka uygunluk sebebidir. Kanuna dayanan yetkilerin çoğu aynı zamanda üstün kamusal yarar olarak görülür. Burada daha çok kitle iletişim araçları ile kişilik haklarına yapılan müdahalelerin hukuka aykırı olup olmadıkları önem arz eder. Bir yanda bireylerin haber alma özgürlüğü, diğer yanda kişilik hakları. Her ikisi de korunan değerlerdir. Ancak haber alma özgürlüğü kullanılırken bireylerin kişilik haklarının zedelenmesi mümkündür. Basın özgürlüğü Anayasa madde 26 hükmüyle anayasal güvence altına alınmıştır. Basın özgürlüğü kamu yararınadır ve bu hakkın kullanılmasında üstün kamusal yarar vardır. Diğer taraftan özel hayatın gizliliği, haberleşmenin gizliliği, inanç özgürlüğü ve düşünce özgürlüğü de bireylere tanınan üstün özel yarar sunan anayasal haklardır. Son yıllardaki teknolojik gelişmeler çerçevesinde internet üzerinde kişisel blogların ve sosyal medya üzerinden yayın yapan görüntülü haber ve yorum kanallarının arttığı da dikkate alındığında basın özgürlüğünün sadece geleneksel medya araçlarıyla sınırlandırılmaması gerektiği yeni nesil medya faaliyeti içinde geçerli olduğu kabul edilmelidir. Yazılı ve görsel medya faaliyeti nedeniyle yapılan bir haberin, eleştirinin, yayınlanan resmin, karikatürün kişilik haklarını zedelemesi durumunda basın özgürlüğünün hukuka aykırılığı ortadan kaldırıp kaldırmadığı hakimin kamunun yararı ile özel nitelikteki yararı karşılaştırarak hangisinin lehine karar vermesi gerektiğine bağlıdır. Hakim kamu yararı ile özel yararı tartar. Verilen haberde, yapılan yayında üstün kamusal yarar gördüğü takdirde kamusal yararı bireyin yararına tercih eder. Üstün kamusal yarar sebebiyle hukuka uygunluktan bahsedilebilmesi için yayınlanan haberin veya eleştirinin kamunun aydınlatılmasına yönelik olması ve gerçeği yansıtması gerekir. Yargıtay uygulamasına göre bir yayın gerçek olmalı, kamu yararı bulunmalı, toplumsal ilgi bulunmalı, konu güncel olmalı, haberin verildiği sırada özle biçim arasında denge korunmalıdır. Haberin gerçek olması somut gerçeğe değil, haberin verildiği andaki görünürdeki gerçeğe, beliriş biçimine uygunluk şeklinde anlaşılmalıdır. Haberin bir an önce verilmesinin önemi dikkate alınarak haberin gerçekliği konusunda basının sorumluluğu yumuşatılmıştır. Buna göre haberin veriliş anında görünürde var olup da sonradan gerçek olmadığı anlaşılan olayların ve olguların yayınından basın sorumlu görülmemektedir. Toplumsal ilgi geniş yorumlanmakta, toplum önündeki ünlü kişilerin özel yaşamlarını ele alan magazin haberleri konusunda toplumsal ilginin bulunduğu kabul edilmektedir. Ancak sade vatandaşların özel yaşamlarının yayımlanmasında toplumsal ilgiden bahsedilemez. Siyasilerin usulsüzlüklerin ele alındığı yayınlar açısından da toplumsal ilgi varsayılır.
Ülke yönetimine kullanacağı oy ile katkıda bulunan bireyin oy hakkını kullanırken vereceği kararı etkileyecek olan gelişmelerin yayımlanmasında onun çıkarı bulunmaktadır. Haberin doğruluğunu araştırma yükümlülüğü haberin kamuoyunda doğuracağı etkinin ağırlığına göre değerlendirilir. Kamuoyunda çok büyük etki doğuracak olan haberlerde doğruluk araştırılırken daha dikkatli ve özenli olunmalıdır. Kamuoyunda büyük etki doğuracak bir haberin ilginin düşük olacağı bir başka konuyla aynı kefeye konması doğru değildir. Haberin veriliş tarzında usluba dikkat edilmelidir. Haber verilirken medeni ölçülere riayet edilmeli, aşağılayıcı, onur kırıcı dil kullanılmamalı, basın özgürlüğü sınırları içinde kalınmalıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olay ve değer yargısı ayrımı yapmaktadır. Olayların gerçekliği ispat edilebilir iken değer yargılarının doğru olup olmadığının ispatı mümkün değildir. Bu nedenle değer yargısı niteliğindeki ifadelerin ispatı istenemez. Somut bir yolsuzluk iddiası olayken bir politikacının güven vermediği, kaypak olduğu şeklindeki somut bir olaya dayanmayan kişiliğe ilişkin nitelendirmeler değer yargısı değerlendirmeleridir. Basında yer alan değer yargıları ile kişilerin şeref ve haysiyetlerinin korunmasında hakkında haber yapılan kişiler bakımından bir ayrıma gidilmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi politikacılar ile sade vatandaşların aynı kefeye konamayacağı düşüncesiyle politikaya atılanların eleştirilere ve değer yargılarına ilişkin olarak sade vatandaşlardan daha hoşgörülü olmaları gerektiği görüşündedir. Yargıtay da bu konuda aynı eğilimi takip etmektedir. Karikatürler doğası gereği abartı içerirler. Bir karikatürün kişinin şeref ve haysiyetini ihlal ettiğinden bahsedilebilmesi için hoşgörü sınırının aşıldığının açıkça anlaşılması gerekir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.